Akraba akrabanın ne gülmesini ister ne de ölmesini. Hayat bazen en ağır darbeyi en yakından indirir. Uzak düşman değil, en çok canını acıtan, yakında durup içten içe seni tüketendir. Akraba dediğin seninle aynı kanı taşıyan ama çoğu zaman aynı duayı etmeyen kişidir. Başarıya ulaştığında göz ucuyla bakar, düşersen gizlice sevinir. Ne ölmeni ister çünkü yokluğun içini kanatır, ne de gülmeni ister çünkü o zaman kendi yerinde saydığını hisseder. Kıskanmaz gibi yapar ama kıskanır. Destek olur gibi davranır ama aslında seni geçmeye, senden bir adım önde durmaya çalışır. Seninle büyümüş, aynı sofrada oturmuş, aynı bayramda gülmüş olabilir. Ama bu seni gerçekten sevdiği anlamına gelmez. Akrabalık kağıt üzerindeki bir bağdan ibaret kalmışsa hiçbir anlamı yoktur. Çünkü gerçek yakınlık, birinin yokluğunda içine oturan sessizlik.